Oğuzhan Uğur'la son programları hakkında konuştuk. Onun için endişelendik. <laughs> Ve de en büyük, en büyük dileğimiz seçimin kazasız belasız bir tur bu iki tur mu sona erip senin tekrar üzerinde programlara. Çünkü hakikaten Oğuzhan depremin yükünü ve siyasetin yükünü hiç ara vermeden ardı ardına çekti. Hepimizden daha şanssız. Öyle olmasının nedeni de kendi tabii ki gücü, isteği, program yapabilme kabiliyeti hiçbir haber kanalının yapamadığını, hiçbir gazetecinin yapamadığını bütün Türkiye'nin göz önünde yapabilme cesareti mükemmel. Şimdi geldik o gün Sanlısoy'a sen demek ki o gün Sanlısoy hayranısın. Elbette. Pentagram hayranı mısın? O gün Sanlısoy hayranı. Ben o gün Sanlısoy'a. Tabii ki Pentagram'da çok dinledim <laughs> ha. ama yani lütfen. Ha. Peki Rica yalnız sana Yine kötü bir haberim var, var. Çok mutlu ol O da siyasi içerikli bir şarkı yapmış Haydi bakalım <laughs> Anılarımla vurdu beni Peki. <laughs> ee, Şimdi şu e, İllallah şarkısından ki hemen baştan Söyleyeyim e, Görseller var fakat bunlar Yapay zeka görselleri Anlatır mısın ya Evet anlatayım. biraz biraz bakalım Ondan sonra da sen anlat lütfen görelim İllallah'ı çok güzel, çok oh, güzel güzel görünüyor. yerinde kestiniz. Evet. <gülüyor> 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 bu kadarını almışlar galiba. Peki, ee, anlatsana bu hiçbir hiç görseldeki insanlar gerçek mi değiller mi? Değil, değil. Değiller. değil. Hmm. Yeni yapay zeka teknolojisiyle yapıldı bu. Birazcık hmm. özetle anlatayım istersen Lütfen. sana. Şimdi bu iki tane IP çıkaracağım diye bahsettim hatta bir tanesini hmm. çıkardık. Ee, bunun görsellerinin ne olacağı konusuyla ilgili biraz yeni bir şeyler yapma niyetimiz vardı. Şirketle de beraber ortak bir karara varmıştık. Ben doğru hakikaten bu yeni teknolojiyle ilgili internet üzerinden, Instagram üzerinden falan incelemeler mevcut örnekleri araştırıyordum. Ee, bir tane görseler, birkaç tane görseler rastladım. My Love Art isimli bir Instagram sayfasında işlerini çok beğendim. Dolayısıyla yapmak istediğim biraz şeylere de yakındı. Daha sonra şey işin doğrusu yabancı bir çalışma diye düşündüm. İçerini araştırınca işte İzmir'de yaşayan çok genç bir arkadaşımız Sefa Koca Kalay isminde genç bir arkadaşımız olduğunu öğrendim. Ona bir mesaj yazdım. Onunla temasa geçtim. O da tanıdık, tanıyor çıktı. Sağ olsun ilgilendi. Hı. Ee, kısa bir telefon konuşmasından sonra ona bu projeyi teklif ettim. Yani ben böyle değişik bir şeyler yapmak istiyorum bu yeni yapar teknolojiyle ilgili. Sen de çok vakıfsın ola Yani birlikte bir şeyler yapar mıyız? Sağ olsun çok yakınlık gösterdi. Ee, kabul de etti. Ee, dolayısıyla bu 5 EP'ye 5'er tane bu tatlı görsellik katılım diye düşündük. İşte iki taneyi çekti. Şimdi üçüncü üzerine çalışıyoruz. Yani işte birlikte sürekli gün içinde günler defalarca kere konuşup kafamdaki en azından şarkının içeriğine uygun bir takım görsellerle bu yepyeni teknolojiyi hem kullanmış oluyoruz hem de bu yeni genç arkadaşlarla beraber geleceğin bu yeni teknolojisine adapte olmaya çalışıyoruz. Ben çok memnunum gidişatla. İnan buna da var mı? İnan buna da da yine beraber çalıştık. Belki orada onu da. da gösterelim aslında Lütfen. çocuklar. Evet harika. Oh gitar sesi duymaya <gülüyor> <gülüyor> Yemin ya, ediyorum, özlemişiz. Yemin ediyorum <laughs> davul özlemişiz ya. Böyle bir ya Yavuz, bu adam Yavuz tadı yani. geldi böyle. <laughs> bu konserlere <laughs> hınca hınç dolan bir adam. Hakikaten ee, çok çok özlemişiz. On çok, parmağında on marifet bir İstanbul adam ve ya. çok berbat bir süreç geçiriyor. Ülkenin sürecini <laughs> aynen yaşıyorsun yani. Ben iyi mi zannediyordum buraya gelene kadar? <laughs> Geldiğimizden beri <laughs> gerçekten. <laughs> <kızdır. Ya>, sen <laughs> ne yapacaksın? Evet, ama abi, biz ama çok iyi, iyi arkadaşız. Ben <laughs> dolayısıyla evet. ona merhaba canım hoş geldin. Pek de hoş görünüyorsun maaş. Ama şey abi geldiğinden beri yani, yani acıyorum, yani, üzülüyorum. Ne yapacaksın? <laughs> hayır, ne hayır hayır. Ben Biraz yani, motive et yani, onu. Hayır, Neye motive et? Yani, yani ne motive edin memleketi sen kurtaracaksın mı diyor öyle sanıyor zaten e, tamam işte en en azından. yani depremde de öyle sanıyordu şimdi de öyle sanıyor yani yapılacak bir şey yok yani ben, tab tabi ben anası babası değilim anasının babasının Takı evine gittiğinde canım. ama ben o kadar endişeleniyorum yani bir Ay. kardeş gibi abi gibi endişeleniyorum. <laughs> Yani <laughs> hakikaten bana ne ne yapıyorsa ya vay vay o değil yani. Çok zor bir Sen süreç Hakikaten sağlığı çok <laughs> önemli. Önemliymiş <laughs> Abi depremde depremde burnundan geldi. Bu depremde burnundan gelen iki kişiden biriydi zaten depremzedeler dışında. Tabi hmm. Tabii asıl e, depremzedeleri depremzedelere oldu ne olduysa ama. 2 Mayıs'ta bu arada Hatay'a gidiyoruz. Mevzu ha? açık mikrofon ekibi olarak. Hiçbir siyasetçi evet, onu yanımıza he almayacağız. Çok... Sadece halkla Aynen, konuşacağız. Aynen, çok teklif geldi siyasilerimizden. Sağ olsunlar. Hepsine teşekkür hmm. ediyorum her partiden bu arada. Ama biz siyasetçi olsun istemiyoruz. Hatta bir duyuru yaptım. Dedim ki sanatçı dostlar, arkadaşlarımız hani siz de gelmek ister misiniz? Bir şey konuşmak için değil, dinlemek için yalnızca. Çünkü hmm. insanlar sevdiklerine daha rahat anlatırlar sıkıntılarını. Hmm. Mustafa Sandal'a buradan teşekkür ediyorum. İlk o. Geliyor tabii mu? Tabii tabii o geliyor. Ondan sonra yani çok fazla sanatçı arkadaşımız gelecek. Hmm. Aktörlerimiz, aktristlerimiz, müzisyenlerimiz hepsi gelecekler oraya. Hmm. Ee, dediğim gibi bu bir zorunluluk değil. Çünkü genelde öyle olur. Bak, Peki orada oraya gidiyormuş. yapabileceği bir şey var mı? böyle oturacağız şeydeki bir mesela, dedi, senin geldiğin programdaki gitar alıp bir tıngırdama falan yani durum ona müsaitse eğer e, elbette yapılabilir durumsal olarak ama insanların şey, kayıpları var hala halen insanlar ha. kayıplarını arıyorlar orada evet. e hızlıca Düzenleme yapalım işte evet. bunlar temizlensin diye de maalesef biliyorsunuz. Şeylerin arasında o molozların arasında çok insan gitti. Bravo. Çünkü ee, siyasete kaydı gündem hiç olmamış tabii, gibi davranılıyor. Tabii. Bravo i̇şte bir şekilde sana. bir ses duyurmak lazım. Tabii korkan insanlar var. Oraya gidip hani bir siyaset mi yapacaksınız insanlara o halde siyaset hmm. mi yaptıracaksınız dediler. Hayır buradan da tekrar duyurayım. Senin hmm. programın aracıl aracılığıyla. Lütfen. Bütün televizyon kanallarına ve haber kanallarına buradan açık davet veriyorum. İstedikleri hmm. gibi gelebilirler bütün ekip biz halledeceğiz her şeyi. İşte Beyaz TV'de gelebilir, A haberde gelebilir, başka kanallarda gelebilir. Temsilcilerini gönderebilirler. Hmm. Bizimle beraber orada olmak istiyorlarsa. Ha biz zaten oradayız. Canım sana ne gerek vardı diyebilirler ama çok büyük bir kalabalık toplanacak o 2 Mayıs'ta hmm. konuşmak için. Güzel. O sebeple güzel bir salon belli, belli mi? Çadırdayız. <laughs> Çadırdasınız. Tabi, tabi. Hmm. Yani tam olarak yeri şu anda söylemiyorum ama ya arkadaşlarımız kontağa geçtiler. Söz ediyorum tabii yani. Yok ama olsun. onu e, da Yani, çadır, yani. Çadır. Adana'da da yapabilirdik. Oradaki evet. insanları da getirebilirdik oraya. Bir şey de yapabiliriz ama Kaç kişiyiz çadır peki? Kaç kişiyiz? Yani şu ana kadar sanıyorum e, 600 kişi kapasiteli Çok bir şey ayarladık. Hmm. Bir destek alabiliyor musunuz olsan bu sadece şu anda Aklıma gelen bir soru. Destekten, yani destek çadırın kurulması daha büyük bir çadır. belki Biz böyle bir zaten destek. aylardır orada olduğumuz için, orada çadır kentler kurduğumuz hmm. için çok hmm. e, artık bu işe antrenmanlı arkadaşlarımız hmm. var. Hmm. Onlar hallediyorlar hızlıca, çok hmm. şükür. Ama tabii ki elbette valilik de sanıyorum değil mi? E, belediye o zaman, valilikte de yardım etsin o zaman <laughs> <laughs> isimlerine geçirdik. E, devlet etkilerinden de elbette destek alıyoruz. Herkesin orada olduğu hani biz şucuyuz bucuyuz demeden nihayet bir zahmet. Zaten şu anda ona ihtiyacımız var. Ama olabilir. işte yapmıyor insanlar biz yapalım dedik. Herkes aynı senin de benim programda katıldığın gibi böyle bir uzun büyük masa evet. Evet. sanatçılarımız, gazetecilerimiz orada otursunlar. Çünkü evet. bu program belli ki 20 milyon, 30 milyon izleniyor zaten. Evet. Şimdi 20 milyon, 30 milyon da oturup tek başına izlemiyor onu. Bize gelen görseller hep işte evde televizyondan açmışlar 5 kişi. İşte birisi bir yerde izliyor 3 kişi falan filan. Yani o milyonların ...kat ve katı var belli ki ekran başında. Bu sebeple mesela benim programımı da başardın. Tekrar insanları bir monitör önünde birkaç kişiyi ya da bir aileyi bir araya getirmeyi. Ben başarmadım aslında. Başardın, Maalesef evet, gidişat sen... O sensin. O sensin bro. Şimdi ediyorum. yapmak istediğim de işte hmm. madem bu kadar izleniyor, icabet ediyor insanlar hmm. Söylenen her şey kayda geçiyor. Yani 11 bölüm çekmişiz. Kızım bir tanesi kalkmış mevzular açık mikrofonda hmm. demiş ki ben Kocaeli'ndeyim ve yurduma giderken sokak lambaları yanmıyor. Çok korkuyorum diyor hanımefendi. Hmm. Bir saat sonra program yayınlandıktan sonra belediye Kocaeli belediyesi fotoğraf atıyor. Bakınız ışıklandırdık. Ne diye. kadar etkili. Birisi diyor ki ben Türkiye 500.sü .'si oldum. Yurt yok bana boz içini kazandım nasıl olur bu diyor. Ertesi gün o çocuğu ve onun gibi sıkıntı çeken çocukları lap yurdu yerleştiriyorlar. Yani bu iş böyle. Sesiniz duyulduğu zaman harekete geçiliyor çok maalesef. Çok üzgünüz ya. Ee, bu sebeple de sesleri duyulsun. Koskoca duyursun... bir kuşak olarak biz burada dururken bütün bunlar sana kaldığı için ben kendi kuşağım adına özür dilerim. Estağfurullah. Olur Halbuki şey. biz X kuşağı olarak biz her şey için yaratıldığımızı zannediyorduk. Güya ama. Ama sizlerin <laughs> tabii ki elbette. Bu Haluk Levent ]iyetçi... için de geçerli. Senin için de geçerli. Eee Evet ama utanç, işte. utanç verici. Ee, yani ama utanç sizlerle yaptık. değil. Yani bizim, ve bizim, hala hayır aylarda geçmesine ya, rağmen evet. her söylenen oluyor ya hani <laughs> biraz daha etkisini yitiriyor biraz Ay, daha. perişan işte, durumda ki, işte, ki arkadaş da, hastaneye yatıyorum <laughs> ta, tabii ki canım, Tabii ki, Yani tabii. tekrar tercih, deprem bölgesine gitmesi falan tercih, da tabii. gerekmiyordu yani. Tabii ki kendi tercihi canım. Evet. Ben buradan duyurumu da yapayım. İstemezse var, de var, ölmez varsa. diyor. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Hakikaten sana hayranlık duyuyoruz ya. Buradan ya hayır, sonra tabii yani ki sonra tabii ki canım tabii şey ki gidince bak demeyeceğiz senin hakkında <laughs> yani. Tabii ki de hani <laughs> evet. hepimiz de sürekli yani hayranlıktan öyle, bahsetmeyelim. Ya, gerçek mi? hani gerçek duygumu da içine eklemek istedim. Ama sizler olmadan elbette yapamazdık. Haluk abinin de yanında, Ahbap'ta da çok fazla gönüllü vardı. Babala TV'de de bir an Haluk, Haluk ne yapıyor? O devam tabii koşturmak. Ama hayır ben e, görmüyorum o da hemen... Merhaba Çelik Merak Atatürk nasıl demişti <laughs> Umarım yapıyordur. Yani. Onun gibi yani. Ya, ya ikisi de terapi <laughs>